Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yıllık 500.000 TL nasıl kazanırsınız? Bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Hayvancılık yaparak yılda 500.000 TL nasıl kazanırsınız? Arkadaşlar, yıllık 500.000 TL kazanmak istiyorsanız öncelikle bir 500 tane damızlık koyununuzun olması lazım. 500 tane damızlık koyundan en kötü ihtimal, yani bu özellikle Sivas, Elazığ, Erzincan, Tunceli yöresinde hayvancılık yapanlar bilir. Burada bu bölgede genellikle hayvanlar tek getirir. Yani bir koyun bir kuzu getirir. İkiz getirme oranları çok düşük. 500 tane koyundan arkadaşlar 500 bin TL para kazanırsınız. Kuzunun tanesi 1000 TL olsa, hadi en kötü fiyatını söylüyorum. O da tabii kuzu besili kuzusu olursa belki daha pahalı olur. Mera kuzusu olursa daha ucuz olabilir. En kötü bir 500 bin TL, eğer kuzularınız biraz yani ortanın üstü olursa 500 bin TL'yi rahatlıkla kazanabilirsiniz 500 tane kuzudan. Arkadaşlar 500 tane koyundan tabii sağımda gerçekleştireceksiniz. Bu hayvanların sütünden de faydalanacaksınız. 500 tane koyundan yaklaşık olarak bir 10 ton peynir elde edersiniz. Peyniri de geçen sene toptan fiyatına satış yaptığınız zaman ucuz yapmak zorunda kalıyorsunuz. Geçen sene 17,5'tu. Ben bu sene 20 TL olacağını tahmin ediyorum. Eğer bu sene peynirin fiyatı 20 TL olursa 10 ton peyniriniz de 200 bin TL yapar. Yani toplam 700 bin TL para kazanırsınız. 700 bin TL paranın 150 bin TL'siyle işte saman, arpa, hayvanların kışlık yem ihtiyacını karşılarsınız, alırsınız. 50 bin TL'si de sizin cebinizde kalır. Cebinizde kalmaz, yani daha doğrusu şeyde kalır. İlacıydı işte, şu masrafıydı, bu masrafıydı. Yani ortada bir şekilde kaybolur. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün de biz hayvanlarımıza ot verdik. Evet, hayvanlarımız otlarını yediler. Yarım saat daha dışarıda kaldıktan sonra hayvanlarımızı içeri koyacağız. Fıstık otu verdik hayvanlarımıza. Hayvanlarımızı sadece samanla beslemiyoruz. Özellikle yeni doğum yapanlar ve doğum yaptıkları için sütün samanın hiçbir vitamin değeri olmadığı için hayvanlarımıza, doğum yapanlara özellikle ot alıyoruz. Onlara ot veriyoruz. Koyunlar sütlensin ve Kuzularını emzirebilsinler diye, kuzuların en önemli ihtiyacı olan süt ihtiyacını karşılayabilsinler diye. Evet arkadaşlar, bu da suyun içine, suyun rengini görüyorsunuz. Suyun içine ilaç kattık. Bu şekilde hayvanlarımız gereken ilacı su içerek, gereken vücutları ihtiyacı olan vitamini su içerek alıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar, yani bir 500 bin TL'yi rahat bir şekilde kazanmak istiyorsanız 500 tane hayvanınızın olması lazım. Tabii geçen videomuzda 10 tane hayvandan 19 bin TL kazanırsınız dedik ama onu arkadaşlar kuzunun %50 ikiz getirme oranını hesapladık. Yani 10 tane koyundan 15 tane kuzu elde edersiniz diye hesaplamıştık. Ve peynirin, sütün fiyatını perakende değil de özel müşterilerinize satarsınız diye hesaplamıştık. Bundan dolayı fiyat biraz yüksek çıkmıştı. Tabii siz de yani 500 tane hayvan alırsınız. Peyniri daha pahalıya satarsanız daha çok para kazanırsınız. Süt kuzuya daha iyi, koyunlarınız ikiz getirirse 500 tane kuzu değil, %50 ikiz getirirse 750 tane kuzu alırsınız. 750 bin TL kazanırsınız. Yani en kötü ihtimalle ben 500 bin TL'yi rahatlıkla kazanabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz videolarımın devamı gelecek. Yazın geceleyin koyun otardığımız videolarımız gelecek. Daha çok video çekeceğim diye düşünüyorum. Yalnız bunda sizin destekleriniz çok önemli diyelim. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.